Mavi rimeli. Dedi ki abla sen de sür. Şöyle ben de süreceğim.
Bu elindeki yetmez.
Ben çok beğenmedim ama bir yandan da beğendim. Bilmiyorum. Neyse bugün böyle olsun. Silmeye üşendim şu anda. Hadi giyinelim. Sonra da dışarı çıkacağız. Hii, bu çocuk ne yapıyor burada? Ay ne kuzusu bu?
Tehlikeli şu an.
Oh. Evet şimdi diğer kuzu da burada. Yatıyor yatışta. Anneme de sürmeye ikna ettik.
Bir de ben bunu kızılken sürüyordum. Ebru Gündeş'in kızıl ve mavisini açıyordum sürekli. Kızıl, mavi.
Benim sistem.
Benzemiyoruz bence. Yani aslında biraz benziyoruz.
Çok benziyorsunuz.
Yani bence de benzemiyoruz ama bir yandan da benziyoruz.
Herkese çok benziyorsunuz diyor ama bize. Ama şey küçük Gamze. <laughs>
<laughs> Tamamdır. Gitmeye hazırız kaptan.
Biraz arkada kalmış olabilirsin. Ben çok uzaklaşıyorum arabayı kendime göre.
Düzelteceğim şimdi aynen. Kendime göre <laughs> bir ayarlamam lazım. Bir kere bir yukarı kalkmam <laughs> lazım.
Öne de çekebilirsin.
Boyum yetmiyor çünkü.
Ayaklarının altında neden o var? Boyum yetmiyor. Bilmiyor musun videoyu?
Şimdi aynaları kontrol edelim. Bu arabayı ilk kez sürüyorum. Hanemize hayırlı olsun.
Bulut.
Bulut.
Görüşürüz. Görüşürüz gittiğimiz yerde.
Bay bay.
Böyle açalım mı? Böyle kapatıp?
Olur. Unutacağız ama bunu.
Ben unutmam.
Tamam.
Görüşürüz.
Ben 2 gündür ailemle böyle birazcık hasret gidermekten kamerayı unutmuşum.
Evet.
Bugün 3. günüm Ankara'daki. Dedim bir ufak bir şeyler çekeyim. Şimdi teyzeme geldik. Hadi bakalım beraber gidelim. Teyzem neler hazırlamış.
Kolay kız, çok kolay. Nasıl yapıyor? Zor zor, hiçbir şey yok.
Burada da örgü incelemesi.
Hoş geldin.
Güzel olmuş ama.
Örgünü inceliyorlar.
Nasıl yaptın?
Çok güzel olmuş. Hoş geldin. Hoş bulduk canım.
Çok güzel olmuş.
Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer de Türkiye'den Almanya'ya getirdiklerime beraber bakalım istedim. Şöyle size hızlıca bir masayı göstereyim. Ortalığın karışıklığını gerçekten çok fena durumda. Ama dedim ki bir video çekeyim. Türkiye'ye götürdüklerimi çekmiştim. Almanya'ya getirdiklerimle çekmek istedim. Hızlıca başlayalım. Bizim aslında genel gereksinimlerimizi hallettik. Eve taşındığımızdan beri eksiğimiz neredeyse kalmamıştı ama işte birkaç şey böyle eksikti. Onların da böyle fiyat araştırmasını yapınca Türkiye'deki de eşyalarımız duruyordu, yani kaldırıp paketlemiştik.
Bir dahaki gidişimizde getiririz diye. Çünkü gelirken 30 kilo, 30 kilo, 8-8 bir de 3-3 hakkımız vardı. Sığmamıştı eşyalar. Onun için bunlar ikinci plana kalmıştı. Buradan almak mı mantıklı, Türkiye'den almak mı mantıklı, Türkiye'deki eşyalarımızı almak mı daha mantıklı diye baktık, biletler çok uyguna geldi. Ben de dedim ki bir gidip geleyim o zaman. Hem eşyalarımı alırım, hem sevdiklerimi görürüm, biraz zaman geçiririm. Evet, onun için gittim geldim, eşyalarımızı aldım. Şöyle de buharda pişme aparatı, kapağı. Bunu Türkiye'den getirdiğime gerçekten çok memnunum. Çok severek kullanıyorduk Türkiye'deyken de. Ve tabii ki onun kapağı. Cam kapak, hani düdüklü olarak değil de tencere olarak kullanmak isterseniz diye de böyle bir aparatı mevcuttu. Bunu da şöyle koyalım. Tahta kaşık ve spatula getirdim. Bunları da görünce aldım, getirdim. Şöyle bir tava. Omlet güzel oluyor, bunu da seviyoruz. Dayanamadık, bir tanesini kullanmaya başladık bile. İkili tahta seti. Şunu da açayım. Bunu Karaca'dan almışım. Şöyle. Bir de bunun küçük boyu var. Bunu kullanmaya başladık bugün. O içeride. Kek kalıbı. Hem bu şekilde hem de ekmek yaptığımız için bunu da ekmekte değerlendirebiliriz diye bunu da getirdim. İşte bu benim elim, ayağım, her şeyim gerçekten. İster soğan doğrayın, ister domatesi yapın. Ne istiyorsanız aslında. Ama ben soğan ve domates de daha çok kullanıyorum. Bu şekilde içine koyuyoruz, 2'ye 3'e bölüp. Mükemmel. Tupper'ın en sevdiğim parçalarından biri gerçekten. Bu da tabii ki benimle geldi. Ardından bunu da almışız. Kullanmamışım, etiketi üstünde. Çeyizimin yarısını götürüp yarısını annemin evinde bırakmıştım. Orada bulduklarımdan getirdim. Bu da sarımsak. Minik böyle hızlıca pratik rende. Ve bu da gerçekten olmazsa olmazdı. Şöyle bir, bu da her şeye yarayan gerçekten çok gerekli bir alet. Hem rende, hem robot, hem mikser. Tüm başlıklarını da getirdim. Bir de şöyle aparatları da var. Bunları da iyi ki getirdim diyorum. Çünkü burada pahalıydı. Yani daha doğrusu şöyle. Türkiye'de açılmamışı sıfırı varken burada almak mantıksız geldi bize. O yüzden iyi ki bunu da getirdik. Şöyle minik kaplar görünce Abdullah cam kapları seviyor, kahvaltılıkları bunları da kullanırız dedik. Bunlardan aldım.
Şöyle bir set. Buradakiler de hepsi işimizi görür. İçerisinde 5 set var. Bu da güzel. Bir adet cezve bizimle geldi. Ve moka potumuza kavuştuk. Bunda yapılan espressoya bayılıyoruz. Kahvenin ne kadar önemi varsa moka potun da bence o kadar önemi var. Bu bayağı güzel. Bunu seviyoruz. Tiramisu falan yaparken çok güzel oluyor. İşte şöyle kendime krem, ilaç, ufak tefek ihtiyaçlarımız vardı. Bunu bayıldık. Bu gerçekten çok güzel bir marka. İleride çok pahalılaşacak bence ama şu an için uygun. Bakabilirsiniz. Almanya'da ben bulamadım. Yoksa buraya sipariş verecektim. Türkiye'deyken hemen sipariş verdim ve bunu da çantaya attık. Şöyle bir yüz sabitleyici aldım. Kabin boy. Bir adet dalin. Bunları da seviyoruz. Bunlar Naz'ın Abdullah ve bana hediyesiydi. Bardak altlıkları. Bu bana, <laughs> bu Abdullah. Bunlar da bizle geldi. Şöyle bir Adana'dan halis mulis salça. Bunu kayınvalideciğim yaptı. Ellerine sağlık. Buradan da teşekkür ederiz tekrardan. Gerçekten çok güzel. Adana'ya uğrarsanız el yapımı salça mutlaka alın. Hiçbir sorun çıkmadı bu arada havalimanında. Şöyle bir kuru fasulye bakliyatlara geçtik. Şöyle bir nohut. Bunu tarhana bayılıyorum tarhana çorbasına. Yerimiz yok diye böyle az az her şeyden koymaya çalıştım. Kekik, karabiber. Burada yok mu? Tabii ki var ama gitmişken lezzetini bildiğim, her zaman aldığımız yerden alıp getirmek istedim. Ve nohutla kuru fasulye bence Türkiye'deki daha güzel. Yani kekiğin kokusunu keşke size aktarabilsem. Mercimek ve mısır. Mısır burada nasıl satılıyor? Bildiğiniz patlamış mısırı böyle nasıl anlatabilirim? Mikrodalgada olacak şekilde satılıyor. Biz bu şekilde mısır bulamadık. Ya karamelliydi ya işte bir şeyliydi. İlla ki vardır ama biz denk gelmedik. Mısırı da görmüşken aldım. Pilav tenceresi getirdik. Şöyle.
Pekmez. Bunu da anneciğim sağ olsun. Abdullah dedi ki eğer bavulda yer kalırsa bir adet takım elbise getirir misin? Tabii ki bir adet takım elbise getirdik. Şöyle siyah renkli bir de buna uyumlu ayakkabı getirdim ona. Ardından bu nevresimleri de işte şu kapaklar kırılmasın diye şöyle buna sararak ya da işte şu uçları <laughs> nevresime sararak bu nevresim de bizimle bu şekilde gelmiş oldu. Onun dışında göstermediğim laptop geldi. Laptopu getirdim sırt çantasında, işte mouse'unu falan. Gösterdim herhalde her şeyi diye düşünüyorum. Masa şu an iyice karıştı. Evet, Türkiye'den Almanya'ya getirdiklerim bu kadardı. Biraz hızlı bir Türkiye ziyareti gerçekleştirdim. Biraz ailemle görüştüm, biraz arkadaşlarımla, biraz alışveriş derken getirebildiklerimizi getirdik. Benim için de iyi oldu gerçekten. Memnunuz Türkiye'ye gidiş gelişimdeki süreçten ve alışverişten. Siz neler getiriyorsunuz Türkiye'den? Biraz onlardan bahsedebiliriz. Yani Almanya'da olmayan Türkiye'den şunu getiriyorum dediğiniz neler var? Ya da şu daha güzel dediğiniz, mutlaka bir dahaki gelişine bunu getir dediğiniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Anneciğim. Anneciğim, anneciğim. Aşkım. Gel Charlo. Sen de gel. Gel. Charlo. Ne haber? Ne haber? Selam. Selam. Çok mu özledin Şansişko? Şansişkom. Kıvırcığım ya, nasıl kıvırcıklanmış bu? Uy, kıvırcık kıvırcık bu çocuk. Bu çocuk kıvırcıkmış. <laughs> Teyzeciğim sen ne yaptın? Ne güzel olmuşsun.